Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar artık sezon sonu videolarına başlıyoruz. Yaklaşık altı günümüz var sezonun bitmesine ve her gün videomuzda ilk yüz ile ilk elli arasına tutmaya çalışacağız her videoda. Ee, gördüğünüz gibi hedeflediğimiz kupalar bu kupalar. yüz burası, gördüğünüz gibi daha da yukarı çıkarsak daha mutlu olurum. Ama şu anda yerimiz burası. Bu videoda kasmamız lazım ve destemiz bu Elektrodev destesi. Zaten Elektrodev'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bu deste de bana bugünlerde acayip güçlü geldi. Ve mezarlık açıkçası pek hoşuma gitmiyor bu aralar. Sanırım metadan dolayı. Bu destenin en iyi taktiklerini size aktaracağım. İsterseniz küresel videomuza başlayalım. Evet, sonunda artık oklarla başlamaya karar verdi. Çinli olduğundan dolayı isminden tanıyamıyorum destesini. Küreselde herkes birbirini tanır zaten, biliyorsunuz. Evet, bombacımız mutlaka çalışacaktır çünkü oklarını kullandı, gördünüz. Şu anda sadece tanışma aşamasındayız rakiple. Bir de şunu söylemek istiyorum, bunu bir seri halinde düşünebilirsiniz. Sürekli ilk yüze tutunma maçları ve sezon sonu burada bitirmek istiyorum. Evet, dev gördük rakipten. Şu anlık bir çıkarma yapamıyorum. Herhalde mezarlık olabilir, dev mezarlık. Ee, dev mezarlıkta iskelet olmaz ki. Neyse, arkadan elektrodevle çıkalım. O top halledecektir devi. Diyecektim ve evet. Atak kartı balonmuş. Bunu aklımıza tutalım. Ana kulemi açmak istiyorum. Anka kuşu da atabilirdim. Evet, maça birazcık kötü başlamış olduk ama sıkıntı yok. Ana kulemiz açık. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eşleşme inanılmaz bizde. Yani gözüm kapalı oynasam bile şu eşleşmeyi yenerim herhalde. Evet, destesini ben anladım artık, tamam. Bundan sonra yüzde yüz eminim. Ama burada kaybetmeyelim maçı. Aman diyeyim. Klandan da dokuz kişi beni izliyormuş. Arkadaşlar bundan sonra hiçbir hasar alacağımızı düşünmüyorum ben. Niye diye sorarsanız dev balonu hiç vuramaz. Topum var, kasırgam var. Sonra elektrodevimi savunamayacak. Büyük büyüsü yok. Size bin bir tane şey saydım. Ya bu maç açıkçası bana baya bir hediye eşleşme gibi. Evet, minyon sürüsünü kullanmaya çalışıyor. Ya yapabileceği tek hamle de bu arkadaşlar. Rakip de tecrübeli olduğu için hemen beni minyon sürüsüyle yokluyor. Sağ tarafta iskelet ordusu dondurma yaparsa savunur elektrodevi. O yüzden bombacı bırakacağım. Bıraktım maçı şu anda. Evet, aynen böyle savunmak zorunda ama şu anda şahmat oldu artık. Buradan savunamaz. Arkadaşlar her zaman böyle güzel eşleşme gelmeyecek. Adamda bina yok, hiçbir şey yok. Aslında çok bile vurdu biliyor musunuz kulemize? Evet, yapacak bir şey yok. Doğa kanunu böyle. Hep rakip mantığı olacak.
Oo, dünya finalisti Samuel Basotto da geldi. Vay be. Az önceki bedava maçtan sonra videoya bayağı e, iyi başlamıştık. Pozitif başlamıştık ama şu anda karşımızda maalesef Samuel Basotto var. Tanımayan varsa ki tanıyorsunuzdur muhtemelen. Clash Royale camiasını takip ediyorsanız. E, dünya finalinde bayağı ortalığı dağıtmıştı Brezilyalı oyuncu. Muhafızlar kullanıyor, evet. Çok iksir harcayarak başladım. Bu hiç iyi olmadı. Neyse, en azından ana kulemizi açalım. İşte kaliteli bir oyuncunun farkı bu. Adam ana kulemi açacağımı anlayınca varil bastı köprüden. Ve varil kuleme vurdu. Yapacak bir şey yok, dediğim gibi. Kötü başladık. E, zaten ben kötü başlayıp genelde çeviriyorum eşleşmeleri, niyeyse bilmiyorum. Herhalde sonradan kendimi kenetleniyorum, maça fokus atıyorum. Ama bu sefer bakalım çevirebilecek miyiz? Karşımızda <laughs> Samuel Basotto var. Şimdi e, burada anka kuşunu kullanmak istemiyorum. Çünkü uçan makine basacak. Rakibin amacını biliyorum. İksirimi harcatacak, sonra domuzcuk basacak. Evet, iksiri tutarlı kullanalım böyle. Tamam, çok iyiyiz. Altın şövalye vurursa çok mutlu olurum. Kulemizin yarısını verdik. Herhalde anka kuşu orada öldürür diyecektim. Özellerken bastı. Ben de niye öyle beklediysem yumurtanın çıkmasını bekledim. Dedim zaten yumurtaya dönecek altın şövalye falan. Videodaki tek hatamız. Evet, hatalı oynadık maalesef. Gereksiz domuzcuklar. İki iksir karımız var şu an. Burada atak kartı çıkmışken arkadan elektro devi basabiliriz. Biraz odaklanalım. Ee, rakipte ne var? Kafes var. Kafese yıldırım atmak zorundayız. Evet, o varile bile izin vereceğim vurmasına. Arkadaşlar büyük büyüsü yok. O yüzden bana vuramaz. Bundan sonra savunursak bize asla vuramaz. Yıldırım hazır kafes için. Yapıştı elektrodev. Oo, daha çok bili var. Nasıl geçeceğiz bunu? Ama olsun, şu anda fena bir hasar vurmadık. Zaten büyük büyüsü olmadığını biliyoruz. Büyük büyüsü yoksa da arkadaşlar elektrodevin arkasını doldurduğumda cevapsız kalıyor. En azından buradan yürüyelim. Yıldırımsız elektrodevde atağa çıkamam. Kafesi olduğu için. Şöyle yıldırım toparlayabileceğim bir mesafeden attım elektrodevi. Bunu savunursak yaşadık. Süper.
Kafes. Bravo. Uçan makine gitsin şöyle. Yapış elektro. Çok iyi yapıştık. Güzel, maç lehimize döndü diyebilirim. Tamam, atak kartı çıktı şu anda arkadaşlar. O yüzden elektro devle atağa çıkıyorum. Ama öncesinde güvenlik kartı bırakıyorum anka kuşu. Ben arkadan çıkarken destesini döndürmesin diye. Bu safety kart diyorlar yabancılar. Ama hiç gerek yok şu anda. Uçan makine bize hediye geldi. Bir yıldırım. Hadi kule lütfen. Maalesef kule atlayamadık. Domuzcuklar gelecek. Çok iyiyiz, devam edelim. Bir iki tane vur lütfen. otuz saniye var. Domuzcuklardan hasar yemezsek şu anda kazandık maçı. Evet, iyi oyundu. Aa, bol şans diyor bir de. Ben de bol şans dedim. Aa, ne kadar ayıp. Benim aram düzgündü bununla. Evet, rakibimiz şu anda <laughs> bayağı çıldırıyor arkadaşlar. Tam gaz devam hadi. Evet, klasik bir kamikaze açılış hamlesi. Arkadan dev atıp arkasına prens atıyor. Her zaman bunu yapıyor. Yani arkadaşlar bence Devşi Prens oynayabilirsiniz. Ee, güçlü bir deste, çok da zor değil. Yani kendi fikrimi söylüyorum. Umarım bana kızmazsınız. Efsane bir yıldırım. O değil de atağını çok güzel çökerttik yıldırımla. Tamamdır. Şimdi biraz eşleşme hakkında düşünelim. Ee, her elektro attığımda vuracağım evet, ama benim üzerime biriken bir ordu gelecek. O yüzden elektro yerinde e, ve çok abartmadan atmak lazım. E tabi defansımızı kururken de birazcık dikkat edeceğiz. Unutmayın, Dev Çift Prens iksirsiz yakalar bir anda. Hatta bir şey diyeyim mi? Ana kulemi açarsam tadından yenmez. Böyle her maçta ana kulemi açıyorum ya.
Evet şimdi ana kulemizi açtık diye üç iksir geriden geleceğiz. Savunmamız biraz daha zor olacak yani. Daha dikkatli kuralım. Zaten arkasına evet prens atacak, başka bir şey yapmıyor. Sürekli bunu yapıyor bana karşı ya. Özellik basarsanız prense karşı vuruşunu ıskalar. Bu atağını abartmadı. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anda ben sana saldırmıyorum demek istiyor. İksirimi saklıyorum. Bir sonraki atakta vuracağım sana demek bu. Umarım vuramaz. Çarpı ikiye girmiş olduk böylece. Artık elektrodevde atağa çıkıyorum. Oo, bir zahmet bu alev topundan sonra atağa çıkayım yani. <laughs> dört iksir attı ya iki iksirime. İksir karımız olduğu için çok haklı bir elektrodevdi bu. İlk atağımız da hayırlı olsun. bin hasar gerideyiz yine. Yani arkadaşlar gerideyken lütfen e, paniğe kapılmayın. İleriden bir top atıyorum. Oraya yıldırım güzel gider ya. Ah maalesef Kara Prens'in kalkanına vurdu. Olsun, kuşumuz çalışıyor arkadaşlar. Atağa çıkıyorum artık. İkimiz için de çok zor bir eşleşme bu arada. İkimizin de artıları var, eksileri var. Tersten bir baskıya geliyor. Top artı Kara Prens orayı savunur zaten, biliyorum bunu. Sola Prens atacak, unutmayın. Topum devre dışı. Sağ tarafımızın birazcık canı daha fazla. O yüzden sağ tarafın canından veriyorum. Elektrodevle atağa çıkıyorum. Elinde bu sefer prens yok. Çok güzel yapıştı sağ tarafta. Evet, kıl payıyla kurtuldu. Durmak yok. Bundan sonra risk alıyorum. Hadi bakalım. Köprüden her attığımızda vuracağız demiştim. Çok iyi. Fazla da kart biriktiremedi yıldırım sayesinde. Bundan sonra biraz daha risk alacağım. Sürekli risk alıyorum bu aralar. E, iki tane yıldırım döndürmeye çalışacağım. Kara Prens'in önüne dev atacak. O yüzden her şeyi erkenden atayım. Erkenden vurmaya başlasınlar. Evet, şöyle bir elektro dev bırakıyorum. Bundan sonra yıldırıma güveniyorum. Tamam, yıldırıma değer verdi. En ucuz kartları atıp destemi döndüreceğim. Ve sanırım bu maçı da kazandık.
Yetiş yıldırım hadi. Ve evet, bu kadardı. Evet, sıralamamızı sürekli bu şekilde tutalım arkadaşlar. Her günkü videomuzda ilk yüz ve ilk elli tutunursak sezon sonunda güzel bir derece yapabiliriz. Umarım tilte girmem ki elimden geldiğince girmemeye çalışacağım. Bu aralar kendime güveniyorum. Ee, şu anda dünya sıralamasına bakarsak amacımız ilk yüz ile elli arasıydı. Şu anda dünyada seksen dördüncüyüz ve videonun sonuna geldik. Bu serinin devamını istiyorsanız beğeni atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.